Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendim yaptığım LOL Under Wraps'ı açacağım.
Evet. Evet, açtım. Wow.
İçinden konfetiler var. Şifreyi çöz bakalım.
Bu ve bu. Bu ve bu var. Acaba nasıl yapacağım?
Wow, çok güzel.
Wow.
4 tane sürpriz var içinde arkadaşlar. LOL Under Wraps. İçinden de konfetiler var.
Bunu çok dikkatli kesmem lazım.
İçindeki bebek kesilebilir çünkü.
Evet, niye? Çünkü bu hem büyük hem büyük.
Ne çıktı acaba? Vay, çok güzel bir LOL.
Evet, hadi.
Buradakinin aynısı çıktı sanırım.
Evet.
Burada da konfetiler var.
Evet, 1, 2. Hemen. Şimdi bunu açacağım. Ne çıktı? Lal üstü.
LOL'ümüzün üstü çıktı.
Ve çok güzel. Aa, bunların aynısı çıktı.
Onu göster bakalım biraz.
Oh, bunu da açalım mı?
Tamam, açalım. Hemen açalım.
Düzgün keseceğim. Kesmedim. Kestim. Çok güzel. Çok güzel.
Çok sevdim bunu.
Bunda içinden gözlük çıktı. Aa, bir şey gördüm. Burada bir kalp var. Hemen diğerini açalım. Şimdi bunu açalım.
Çok güzel bir biberon çıktı.
Üstünde de pop yazıyor.
Pop da bu. Şimdi bunu giydirelim.
Hemen bunu giydirelim. Şöyle. Biberonu takalım. Gözünü takalım. Çok güzel oldu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.